Bundan sonra da çok yakın bir diyalog içinde olacağız.
Kıdem tazminatında problem olmadı.
İnşallah. Tabii, tabii kıdem tazminatı konusunda herhalde zaten nasıl olsa soru gelecektir diye e, beklediğim için o soru da e, gündeme gelecekti ama gördüğünüz gibi Ergün Bey gerçek bir sendika lideri <laughs> olarak e, soruyu beklemeden cevabı <laughs> garanti altına almak istiyor haklı olarak. Kıdem tazminatı konusunda özel bir düzenlememiz şu anda yok. Ee, bir e, tabii bunlar hep konuşulacak. Kimseyi mağdur etmeden, işçilerimizin hukukları, hukukunu hiçbir şekilde zedelemeden bu e, hususları hep beraber ele alacağız. Dediğim gibi ortada bir pasta varsa bu pastadan herkes pay alır. Ama eğer ortada bir pasta kalmazsa doksanlı yıllarda olduğu gibi millet birbirinin tabağına bakmaya başlar. İşte o zaman huzur, güven ortamı ortadan kalkar. Bugün isimlerini zikretmeyeyim ama bazı komşu ülkelerde olduğu gibi, ekonomik kriz yaşayan komşu ülkelerde olduğu gibi. Bizim meselemiz pastayı büyütmek. Büyüyen pastadan herkesin alacağı pay daha fazla olur. Pasta biraz şey bir tabir geç, geçmişse e, ekmeği e, büyütmek, e, e, ortadaki çorbayı, çorbanın tasını büyütmek. E, o tasa herkes kaşa, kaşık çalacak, herkes hakkını alacak. Ama eğer ortada bir tas çorba yoksa, eğer ortada sini dahi yoksa, işte o zaman ülkeler büyük e, kaoslarla karşı karşıya kalırlar. Bir kere daha kıdem tazminatı da dahil bütün konularda sendikalarımızla, e, emekçilerimizin temsilleriyle birlikte Türkiye'nin imkanlarını da göz önüne alarak ve tamamıyla istişare içinde e, kararlar al- alacağız. Hiçbir zaman e, emekçilerimizin haklarını gözetmeyen bir uygulamada hükümetlerimiz bulunmaz, bulunmayacaktır. Bu bizim her zaman sürdüre geldiğimiz bir politikamızdır. Son on iki yıl içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde temin edilen haklar hem korunacak hem geliştirilecek. Çalışma hayatı da en çağdaş standartlarda e, bundan sonra yapılacak düzenlemelerle e, dediğim gibi ortak bir e, hayat alanının e, gerçekleştiği bir e, çerçevede ele alınacak.